Arkadaşlar Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden ben Ahmet Eser Koyu Keçi Platformu olarak tüm dünyaya bu şekilde Youtube, Instagram, Facebook'tan videolarımla sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Ee, bugün gördüğünüz gibi yine e, Can Polatlar çiftliğinde ee, dışarıdan gelme e, Mernos, Macar Mernozu ırkı koyunlar. E, tabii ki dışarıdan gelen koyunlarda genelde uyuz Beraber hastalığına yani denk geliyoruz. E, koyunlarda e, birinde olduğu zaman e, genelde çoğuna bulaşıyor. Bunu ihmal etmeyin arkadaşlar. E, eğer ihmal ederseniz hani birinde gördüğünüz zaman kaşıntıyı e, diğer koyunlara da geçiyor. Diyorum. Eğer siz bunu hani, bugün vurmam, geç gün vururum bir ay sonra dur o gün bugün dersen hepsini uyuşarak, koyunuz hepsini uyuz hani kendini kaşır kaşır tüyleri dökülür. Bu sefer hani hem kırkan içinde zor olur hem hayvan içinde sıkıntı olur. Şimdi şurada bir şu tane vardı. Evet. Evet, bu da ama onun öte tarafında kaldı kaçıntılar. Ee, evet arkadaşlar, e, şimdi bunun tedavisi ne diye sorarsanız, tedavisi tabii ki e, parazit iğnesi. Bildiğiniz hani ivomektir, dektomaktır. E, iğnelerle bunu geçirebilirsiniz. Tabii ki bir e, doz dozda geçirmiyor, bunu da söyleyeyim. 10-15 vurduğunuz zaman 10-15 gün sonra tekrarını yapmanız daha uygun olur. Eğer yapmazsanız tedavi hiçbir işe yaramaz. Evet arkadaşlar. Şurada. Şöyle tabii ki şurası daha aydınlık. Evet arkadaşlar. E, bunlar da tabii tek tük görünüyor dedim ya. Yurt dışından gelen koyunlar bunlar. Evet. Can Polatlar çiftliği. Ee, şimdi burada tabii ki domuzluk olarak satışlarımız. <laughs> Kurulardan, korktuklardan. Evet arkadaşlar. Şöyle koyun kalitelerin daha iyiydi ama koyunlar karşılıklı. Şu, şu koyunda var mesela. Kırkılmış olanlar var. Evet şu koyunda mesela şunu daha önce kırpmıştık bunları. E şöyle koyun kendini kaşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi kamerayı daha yakına getirebilirsin o şekilde oradan kamera yakınlaştırıyor e yukarı doğru şey ettim. Evet arkadaşlar e uyuz belirtisi öyle tabi kaşıntının birkaç sebebi var şimdiki her kaşınan koyun da uyuz değildir arkadaşlar onu ben size belirteyim E abi benim koyunum kaşınıyor hani ne bu şimdi arkadaşlar kaşınmanın birkaç türlü şeyi var birkaç türlü çeşit var yani eğer koyunun derisinde dökülüyorsa koyun ağzında orasını böyle kemeri gibi yiyorsa deride nasırlık varsa o uyuzdur ama koyun sadece böyle kaşınıyorsa onda veya tüysünü çekiyorsa bazı koyunların sırtında saman biti olabiliyor saman bitinden kaşınabiliyor bazılarında tabi kene oluyor keneden keneden kaşınabiliyor. Ee, evet arkadaşlar. Evet kameraman senin de söylemek istediğin oralarda bir şey olursa ilave edebilirsin. Şu, yüzden, şu tabii ki. Şunun gibi. Evet arkadaşlar. Ee, tek kısa bir kaşıntı var ve bunlara acilen tabii ki uyuz tedavisi yapmak lazım. Tabii patron yapar onu. Biz sadece burak kırkıma geldik tabii bugün. Genelde kırkıldıktan sonra daha belirgin oluyor. Evet evet zaten bunlar hani kırka kenarda kırkıcı peki memnun kalmıyor işin açıkçası biz memnun kalmıyoruz. çünkü makine de gitmiyor ya çok zorluklar çekiyoruz Tabii hayvan da derisi nasırlaşıyor. Ee... Ondan sonra arkadaşlar bunu dedim ya tek toz hiçbir fayda etmiyor. E, tedavisi Ivomektir Ivomec çünkü bu parazit şeyleri çeşit firmalar çıktı şimdi. Her, her çeşit firmanın ona göre fiyat farkı var. E, var mesela. E, kimi parazitiniz deri alt oluyor. Kimisi hem kabaya hem deri altına oluyor. E, tek toz tabii ki çalışmıyor arkadaşlar. Bak bunu belirteyim. Tek tozurusunuz işte ben yaptım. Bu kesinlikle çalışmaz. İkinci bir tedavisi, ikinci bir dozu, 10 veya 15 gün sonra tekrarını yapacağınız her hayvana yapacaksınız. Hani bir iki hayvan kalır yine bak bir şey elde edemezsiniz. Buna çok dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi işte burada kapalı besi. Bunlar tabii ki yurt dışından geldi e, ee, bir yandan kırkımını yapıyoruz daha önce de gelmişti onlar Tabii ki daha önce gelenlere sıkmıştı biz Evet arkadaşlar ee, şimdiken bu ee Koyunculuk biliyorsunuz rövaşta. <laughs> şu, şu koyunu tutabilseydik daha yakından i̇şte. gösterecektik ama. Şu gideni. Mu? <laughs> hayır hayır. bak Şu. Ya işte tutulmuyor ki. Şimdi tabii güre olduklarını hayvanlar ondan da rahatsız etmek istemiyoruz. E, gebe oldukları için bunlar. E, hayvanı strese sokmamak lazım. Onun için şimdi yabancı e, epey bir yol geldi bunlar tabii ki. Yol geldiği için hayvanlar tabii ister istemez strese. Onun için e, bu şekilde size uzaktan gösteriyoruz tabi. Evet arkadaşlar e, bu şekilde. E, şimdi koyunculuk demin rovaşta olduğu için herkes koyun bakıyor. Hani adeta Google çobanı oldu herkes yani masa başında. Google'a şey diyor işte şu kadar koyun şu kadar fiyat şu kadar tarife şu kadar gelir. Arkadaşlar içine girmeyince hiçbir şey e, göründüğü gibi olmuyor tabii ki. Yani koyunu saldım çayıra, mevlam kayıra buldum bir afgan saldım bayıra hesabıyla olmuyor bu işler arkadaşlar. Koyuna bakmak lazım. E, koyunun tabii ki yiyintisini, e, yemini her şeyi ona göre vermek lazım. Koyun yeterince doymak doyması yani bakımı hepsi yerinde olması lazım. Koyundan gelir kazını elde edebilmeniz için tabii ki başlıca her şeyden önemlisi yerli koyun... çoban diyoruz. He, i̇lgilenmeniz lazım. E, şimdi tabii ki Afgan çobanlar bana kızabilir. Çünkü Afgan çobanlar uzun ömürlü olmuyor. E, tabii ki Şimdikin ee, şimdiki onlar tabii ki WhatsApp grup şeyi var, bilmem neyi var. Ben şura durdum şu fiyata, ben şura durdum fiyata aynı anda tabii ki her şeyden aylıktan fiyat belirli oldukları için dakikada satarlar. Hani kimseye güvenmeyin arkadaşlar, kendinize güveniyorsanız bu işe girin diyorum ben size. Tabii ki çiftlik sahibimiz de genç hevesli Abdullah Bey. Bu işin içinde e, tabii ki kendi fabrikada çalışıyor. E, hem de böyle bir işletmeyi kurdu. Bir yılı aşkın oldu halen işletmede devam ediyor. E, aşağı yukarı 300 tane hayvan yaptı burada. Ondan sonra işte biz de böyle geliyoruz kırkımlarına. E, yapıyoruz. Tabii ki biz e, olarak e, diyoruz yani koyunuz temiz olsun, bakımlı olsun. Tabii rahat o kırkım almak için. Tabii hayvanlar için de tabii ki sırtı tozu olsa hayvan da rahatsız oluyor. E, böyle sebepler oluyor yani parazit dolayı hani uyuzluk nedeniyle. Evet orada o yüzden koyun işte daha önceki koyunlardan onun. Genelde Bunlar şimdiki uyuzluk neden gelir, neden gelir, çeşit türlü sebeplerden dolayı bunlar tabii ki e, söylentiler var. Biz ne desek yalan yani. Ondan sonra genellikle şimdiki bu çatıların saç sisteminde terlemeden, üzerlerine damlamadan geldiğini söyleniyor bu uyuzluk hastalığı. E, köpekler tabii taşıyıcı çok büyük faktör oynuyor bu hususta. Ben tabii ki köpekleriniz için köpekleriniz için çok bak özen göstermenizi istiyorum. Ben geçen de de bir önceki videolarımda şey ettim köpeklerin parazitlerini iç dış parazitlerini hiç ihmal etmeyin çünkü köpek taşıyıcı bir hayvan biliyorsunuz genç hayvanlarda değil baş ağrısı lep köpeklerden geliyor Uyuz da genelde köpeklerden yani bulaşıyor benim gördüğüm kadarıyla tabii ki ben bu işi uzaktan gözlemlediğime göre köpekler tabii ki bu işte en önce başta gelen faktörlerden birisi. Evet arkadaşlar. Burada fazla uzatmaya gerek yok. işte ben hani koyunlarınızda uyuz tedavisinde çok önemli dikkatli olmanızı istiyorum. Ee, size böyle bir videoyu bilgilendirmek amaçlı bugün böyle bir vesile oldu tabii ki hem kırkıma geldik burada hem de çekmiş bulunuyoruz böyle bilgilendirmek amaçlı videolarımın e, beni takip etmeniz açısından daha hem sizin için hem de benim menfaatime tabii ki e, şimdi ne kadar çok hani beni takip ederseniz videolarım hiç beğenmeyen tarafından da videolarım üst seviyelerde görükecek arkadaşlar Sizden bu yüzden videolarıma beğeni, like, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Böyle bilgilendirmek video amaçta hani siz benden daha iyi böyle bilgi sahibi olmak için çünkü gözlemler böyle çeşitli yerlerde videolar çekiyorum. Videolarımı kaçırmamak için orada YouTube'da beğen tuşuna basarak ve tekrar zil sesi çıkacak. O zil, zil sesinde de bütün bildirimleri onaylayıp yani o zile de basarak videolarımdan her zaman haber doğrumu olmak için kanalımıza abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. koy Keçi platform olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta beni takipte kalın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.